Evet arkadaşlar, şimdi ay döngüleri ile ilgili konuşacağız. Astrolojide ay döngüleri ne anlama gelir? Şimdi astrolojiyi çoğunlukla doğru zamanda doğru işi yapmak, yani zamanın kalitesinden faydalanmak için kullanıyorlar. Bu konuda da en önemli rehberimiz aydır ve ayın hareketlerine göre bir şeyleri başlatmış ya da hasat etmişlerdir eski kadimler diyeyim. Bu yüzden de tohumu doğru zamanda ekmek, yukarı doğru filizlenirken aşağı doğru da daha güçlü köklenmesine vesile olacaktır. Neyi ne zaman hasat edeceğimizi bilmekte ürünlerimiz çürümeden toplamamıza vesile olur. Bu yüzden de bazen bir iş görüşmesi doğru zamanı bilmediğimizden uzun süre sonuç vermeyebilir. Ya da herhangi bir görüşme, sadece iş olarak düşünmeyin bunu. Bir randevuya çıkmak, bir ikili ilişki olabilir, ortaklık planı, evlilik planı, bunların hepsi ay döngüleriyle ilgilidir. Her zaman yaptığımız yemeğe eksik malzeme koyduğumuzu fark etmez, hatta yemeği yakabiliriz. Yanlış tarihe bilet almış, uçağı kaçırmış, o sabah otobüse binememiş, acelemiz olduğu halde bir türlü taksi bulamamışızdır. Ya da o gün öfkemizi kontrol edemediğimizden hiç istemediğimiz şeyler yapmışızdır. Yukarıda ne varsa aşağıda o vardır. Bu cümleyi biliyor musunuz bilmiyorum. Felsefi bir cümledir bu. O zaman yukarıda ne olduğunu bilirsek hem güçleniriz hem de doğru zamanda doğru adımları atarak istediğimiz sonuçları, yani kendi potansiyelimiz dahilinde alabiliriz. Ay astrolojide en hızlı hareket eden ışıktır. Dünyanın uydusu, insanoğlunun rehberidir. Ay her burçta yaklaşık 2,5 gün hareket eder ve 12 burcu gezerek zodyak turunu ortalama 28 günde bir tamamlar. Bu süreçte yeni ay, hilal, ilk dördün, büyüyen ay, dolunay, küçülen ay, son dördün ve balzamik fazlarda ilerler. İşte her bir fazın anlamı en önemli konulardandır. Hangi fazda ne yapacağımızı bilirsek çok daha iyi sonuçlar alabiliriz. Yani hayatımızı aya göre, gezegenlere göre, astrolojiye göre şekillendirebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben bu ayın şekillerini size tek tek anlatacağım. Yeni ay, hilal, ilk dördün ne demek, bunlarla biraz başlayalım. Şimdi yeni ay, her yeni ay yeni bir doğum gibidir arkadaşlar. Yeni ay ile ilgili astrolojide ya da böyle her hafta günlük burç yorumlarınız, haftalık burç yorumlarınız, aylık burç yorumlarınızı okuyorsunuz. Bunların toplamı size ne ifade ediyor? Artık biraz da buna bakalım. Çünkü bütün astrologlar yeni ayda şöyle yapalım, retroda böyle yapalım, İlk dördün şöyle, hilal böyle diye size bir şeyler söylüyorlar. Siz artık astrolojideki ayın anlamlarını çok iyi bir şekilde bilebileceksiniz. Bir astrolog televizyona ya da herhangi bir sosyal medyaya çıkıp böyle böyle oldu, yeni ay geldi dediğinde yeni ayın ne anlama geldiğini çözmüş olacaksınız.
Bakın, ben hem sorgulama yapmanızı hem de bazı konularda öğrenmenizi istiyorum. Çünkü astrolojideki bilgiler parayla satılacak kadar gizli, saklı bilgiler değil. Bakın, evet, astroloji eğitimi sizin maddi bir durumla da alabileceğiniz bir eğitim olabilir. Fakat size şunu söyleyebilirim ki günlük hayatta da bilginiz olabilecek bazı şeyleri ben size vermek istiyorum. Mesela yeni ayın anlamı nedir? Bütün astrologlar yeni ay ile ilgili bir sürü şey söylüyor. Tohumun toprağa düştüğü zaman anlamına geliyor yeni ay. Ancak henüz filizlenmiyor. Yeni ay zamanları herhangi bir konuda niyet etmek, niyeti belirlemek için en doğru zaman anlamına gelir. Niyetlerimizi yeni aylarda yapalım diyor. Ve bunu söyleyen kişi de Gülşan Bircan. Gülşan Bircan Hoca da astrolog arkadaşlar. Astro günlük ajandası var. Ben size bazı bilgileri aktarırken kaynakça olarak bu kitaptan, bu ajandadan yararlanıyorum. Daha önceden de söylemiştim. Kendi fikirlerimi de ekliyorum, kendi bilgilerimi de ekliyorum ama onun da engin bilgilerinden yararlanıyorum diyebilirim. Yeni ay zamanları herhangi bir konuda niyet etmek demiştik ya. Ben zaten Ocak ayı için ya da yeni yıl için manifestlerimizi ve niyetlenmemiz gereken durumları da size aktaracağım. Evet, niyetlerimizi yeni aylarda yapmamız gerekiyor. Niyetin gücünü hafife almayın arkadaşlar. Yeni ayda net kararlar alarak yapılmış güçlü bir niyetin nasıl filizlendiğine inanamayacaksınız. Ve bu dönemde ay henüz karanlıktır, ışığı gitgide küçülmüştür. İçe dönmek, geri çekilmek, dinlenmek, değerlendirme yapmak, kendimizle ilgilenmek, duygularımıza odaklanmak için doğru zaman anlamına gelir. Bu süreçte niyetlerinizi çok fazla dillendirmeyin. Hamur mayalamak gibi düşünün, örtüyü kaldırmayın, bırakın iyice mayalansın diyor Gülşan hocamız. Evet, yeni ay için benim de bilgilerim şu şekildedir arkadaşlar. Yeni ayda bir deftere, bir ajandaya niyetlerimizi yazarız. Hayattan ve dünyadan beklentilerimizi yazarız. Evrenin bize yardımcı olmasını bekleriz. Ama tekrar tekrar daha önceki podcastlerimde de bunları belirttim. İnanmadığınız herhangi bir şeyi yazmayın. Ben buraya bunu yazıyorum ama nasıl olsa olmayacak diyerek manifestlemeyin. İnançlarınızı, niyetlerinizi çok doğru, çok inanarak yazarsanız olur arkadaşlar. Bunları da ben daha ilerleyen sürelerde aktaracağım. Manifestlemek ne demek, niyetlenmek ne demek, inanç ne demek, dua ne demek ve ben birine bir şey aktardığımda o enerjiyle, titreşimle neler yapabiliyorum, bunların hepsini söyleyeceğim. Evet, hilali ve ilk dördünü anlatacağım. Sonraki podcast'imde de büyüyen ay, dolunay, küçülen ay ve son dördünü anlatmaya çalışacağım. Şimdi hilalle ilgili şöyle söyleyebilirim. Mayalanan hamura şekil verme, tohumun filizlenme zamanı, Şimdi yavaş yavaş büyümek ve gökyüzünde kendini bize göstermeye, ışığını yaymaya başlaması anlamına geliyor. O zaman bizler de aşağıda yeni ay zamanı yaptığımız niyet üzerinden harekete geçebiliriz ve kalıcı olmasını, yani uzun vadeli olmasını istediğimiz herhangi bir konuda büyümesini, ilerlemesini istediğimiz bir işe başlamak için en doğru zaman hilal fazı olarak karşımıza gelecektir. Bu dönemde başlanan işler eğer yeni ay zamanı attığımız tohumdan eminsek, onu sulayarak yeterli ilgiyi gösterip hazırlığı da yaptıysak şimdi sağlam köklerle ilerleyebiliriz. Yeni bir işe başlamak, başvuru yapmak için bu dönemi değerlendirebilirsiniz. Ev tutmak, evi satın almak için de kullanabilirsiniz. Evi tutup dolunay fazında da taşınabilirsiniz. Bu konulara da dikkat edin. İlk dördün içinde konuşalım. Bu fazda artık ay daha görünür oluyor ve yeni ay evresinden sonra ortalama bir hafta geçmiş oluyor arkadaşım. Bu yüzden de yeni ay evresinde ektiğimiz tohum hilal evresinde filizlenmeye başlıyor. Ona iyi baktıysak meyve tomurcuklarını dallarda görme zamanıdır diyor. Niyetlerimizle ilgili sürecin nasıl ilerleyeceği, eksileri artıları değerlendirme süreci. Artık niyetimizi diğerleriyle de paylaşabiliyoruz. Bu süreçte acele etmeden ama mücadeleyi de bırakmadan ilerlemek gerekiyor. Unutmayalım ki hayatta her şey emek istiyor arkadaşlar. Bu dönemde istediğimiz konuyla ilgili çaba göstermekten, gerektiğinde bir şeyleri değiştirmekten korkmadan belki biraz da risk alarak ilerlemek çok yerinde olacaktır. Bu süreçte bazen kriz deneyimleyebiliriz ve paniğe kapılabiliriz. Bunun yanı sıra ufak tefek engellerle karşılaşabiliriz. Belki de engeller sadece zihnimizdedir ya da hayat niyetimizin kalpten gelip gelmediğinden, mücadele ettiğimiz şeyi gerçekten isteyip istemediğimizden emin olmak istiyor da olabilir. Aynı şekilde şimdi pes etmek zamanı değildir. Sorunlara çözüm üretmek, herhangi bir durumda acele etmeden, çabayı bırakmadan devam etme zamanıdır. Arkadaşlar, ayların dönemleri bu şekilde. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Podcastlerimi izlemeyi, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.